Arkadaşlar sizinle birlikte 6 tane mega kutu, 42 tane de star hediyesi açacağız. Bunlar böyle açılım yapıyoruz. Başka hesaplarımda size göstermeden açtım. Maalesef. Virüs de 15 yazdı arkadaşlar. Çıkmıyor görüyorsunuz. O 8 yazdı. Ne çıkıyor? Bu çıktı. O Dynamike'ın bu kostümü çıktı. İhtiyar Dynamike çıktı. Şövalye şey çıktı işte şey bir şey. 42 tane drops açacağız. Yani start hediyesi. <clears throat> Hızlıca şöyle geçeyim. Çıkacağım bildiğim için. Açıyorum güzelce. Penny çıktı. Kus çıktı. Bitmek üzere. Barley. Bu hiç kullanmadığım hesabım da arkadaşlar. O yüzden.
Bitti. Arkadaşlar şu altınlar da geçsin. Bir şey göstereceğim size. Her şeyden önce şuradan bir çıkalım. Dükkandan bir çıkarım. Çıkar. 3 tane yeni şey çıktı. Bir Penny, bir bu, bir de hiçbir şey kalmamış. Edgar'ı 10 seviye yaptı. Güzel. Arkadaşlar bak. Şu an bu Edgar'ı alabiliriz. Bunu alıyorum. <clears throat> Search'üm var burada. Yeni çıkarmıştım. Şöyle yükseltelim biraz. Edgar'la maça girelim arkadaşlar. Neye girsek? Dükkanda ücretsiz bir şey daha kalmış. Ona bir bakalım. Şunu da bu alalım ya. Kalmasın. Biraz kasıyor da. Son bir tur atıp kapatacağım. Ya bir ya iki. Diyorum artık. Girelim maçımıza. Edgar'la kesin kazanırız ama hiç kimse bize sataşmadı. Şuraya giren bir Miko gördüm. Beni öldürecekmiş. Öldürebilirse öldürsün gelsin. Arkadaşlar.
Gel bakayım sen. Hop, orada o çalılıkta bir tane adam var. Tik varmış. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel oğlum, korkma. Ben şimdi senin ultinden korkuyorum biraz. Tamam, yendik. Şu ödüllerimizi de açıp hemen kapatalım. Ve haberlerde bir şeye bakacağım arkadaşlar. Şu haberlerden bir şey göstereceğim. Bakın, Brawl Talk diye giriyoruz.
Brawl Talk! Mega Boxes are back for a classic Brawl event. Two animal brawlers, back to Olympus and the deep sea, and three new game modes.
Böyle. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Don't worry, Frank let me borrow this.
Size söyleyeceğim şey, Sünger Bob güncellemesi gelecekmiş oyuna.